Ya sizin, kö sizin köyde domates yetişmiyor mu? Ye yetişiyor, eh ehmet. Ha? Ehmet'im. E ek. ek? Bilmiyorum, ehmesini bilmiyorum. Domates ekmeği? Evet. Domates ben kendim evde saksıda bir büyütüyorum size, domates ekmekte ne var? Tamam, bir gel, e te, te ben belliyim. Ha. Benim... Dur. Tamam, gel Müge abla. <laughs> Çayını veririm, yemeğini veririm. Yani ben verebilirim telefon numaramı ama Aman. bilmiyorum hani onun ilgi alanına girebiliyor muyum ama ben veririm hadi atsın yani. Sen atsın ne diyeyim derim. Ne, bak, yapayım? Bak. derim ne yapayım? Bak. Ablacığım derim sağ. Abla. Sen sapıksın. Karın tokluğuna çalışırım domatese Kerem. Tamam. Sen niye ekmiyorsun? E, bayanın yapılması daha iyi oluyor. Domatese. Evet. Ekmekte bayanla erkeğin ne alakası var? Zaten onu da satılıyor böyle ekiyorsa çıkıyor. Fidesi de sattı. Ben sana emin önünden göndereyim. Allah Şeyden. Allah Allah. 10 tane ek zaten bir, sürü domates çıkıyor. Saksıda bile toprakta neler çıkar. Her ya, tarafta evet. senin tarlan. Tarlan değil. Niye evinin bahçesine 4 göbek eksen yetecek o domates sana. 4 göbek de yanına biber ek, Değil mi? Hani göbek ben göbek diyorum. Siz belki başka yanına da patlıcan ek bitti işte. karo bera karo çeker. Sen de fasulye, domates, soğan ama, ama, be ama. şey dersin, dikersin beraber yeriz. Evet. Ee. Lüzumsuz bir kelime sarf eder, evet, yanımızı sıkar. Adamın ağzından <laughs> ne çıkacağı <laughs> belli değil, başımıza <laughs> da iş açar bunun Zaten sabırlı duramıyorum. Bir de sana biraz söylerse iyi <laughs> iyice karışır. De, desen evet. olmuyor işte. Bak, Bırak, daha ne yapıyorsun? Ne söyleyeceği belli değil çünkü ağzından ne çıkacağı belli değil. Allah senin gibi bir belayı kimsenin karşısına çıkartmasın. Allah'ın belası. Öz düşman herif. Allah. Tüh, Allah cezanı versin senin be.